Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi mor bala, mor bala gideceğiz. Abone olmayı unutmayın. Ben niye kafam yok? Neyse. Üstümüzü değiştirelim. Şunu silelim. Tekrar bir şey yapalım. Altın olsun. Gelelim. Porskaya da var. Bu da var. Altın ayımız var. Panda kilitli. Kırmızı mı olalım? Yoksa bu mu? Bu mu? Bu mu? Ee, bu mu olalım? Bence altın ayı olalım ya. Zaten çok güzel. Üstüme polis şeyi de gireyim. Allah yanlış. Heh, bunu giy. Lan bu kafa karıştı. Heh, şimdi buna polise gel. Geliyorum. Öldüreceğim. Arkadaşlar bunu önceki videoda bu kartı aldım. Dur ördeği de size göstereyim, ben onu aldım. Hum bum bala bum fine. Bakın orada görünmüyor. Görüyor musun? Bakın buradalar. Burada bir tane ördek sticker'ı var. Biz hemen gidelim o zaman video başlamadan. Arı var. Gidelim hadi. Önceki videoda yapmış mıydık? Bakın kovan var. Hepsini yaptık be. Bir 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 yap o. İlerleme kaçtı lan, unuttuk. Neyse. Teşekkürler, geldik. Ana. Ana git be. Neyse. Hmm, buraya gidelim. Arkadaşlar siz de burada abone olur musunuz? Abone olunuz. O zaman saklamaç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakalım nereye saklanmışsınız. Arkadaşlar bir, bir gözünüzü gözünüzü kapatınız. Sonra nereye saklandığımı nereye saklandığımı bulun. Şimdi yapıyorum, hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Sizce ben neredeyim? on saniyeniz var. Şimdi sayacağım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi bakalım size gösteriyorum. Girdim, girdim. İşte ha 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 ha. Burada. Polis.
<gasps> Vur lan. Bak arkadaşlar şuna bir kafa atacağım. <laughs> Lan attırmaydım. Atamadım. Dur şuna kafa atabilirim. <laughs> İşte kafa. Lan lan lan. Lan. Hı. Ölme. Şunu da gel bir. Cantem. <gasps> Geldim. Ana. Bank. Geldim. Bu ne be? Bu, bu, bu çalışıyor mu? Zınt. Çalışmıyor. Ana burada da bir tane makine var. Gideyim. La ben niye turuncuyum ya? Ben turuncu olmak istemiyorum. Çok kötü turuncu renk. Ha. Şuraya. İşte daha çok kolayca gitmemiz için burası. Heh. Şimdi gidebiliriz. Uçabiliriz. Allah. Heh. Hayır. Tamam düşmedik. Hayır. Düşme. Heh. Birazcık zor lan bu. Mor bal zor ya. Size şimdi kuşanları göstereceğim. Maybe'nin hediye kapıları. Kapıları ne lan? Maybe. Maybe'nin hediye dükkanı. Heh, dükkanmış lan, kalıbı niye dedim. Burada kuşan var. Kuşan. Aa, ben polis olacağım lan. Kuşanı bırak. Lan. Bu nasıl gidiyor? Heh. Lan. Ya bu nasıl gidiyor arkadaşlar? Kuşan. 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 Arkadaşlar. Heh. Önceki kıyafete dön diyormuş. Tırtıl. Tırtıl. Tırtıl bekle lan tırtıl. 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 Vurdum ama canım gitti. Tırtıl. Tırtır'la birlikte Çayır Tepe'ye gideceğiz. Orada çikolata yiyeceğiz. Eve gidip köfte yapacağız. Bir de eve gidip kısır yapacağız. Bir de bir de eve ah bir de eve Ülkü teyze çağıracağız. Bir de evimize Ee, bir de evimize şunu çağıracağız. Ve ev, evimize e, ağaç koyacağız. Evimizde dolma yapacağız. Köfte yapacağız. Ve su yiyeceğiz. Kahve içeceğiz. Ve bal yiyeceğiz. Ve chocolate yiyeceğiz. Ve ve kakaolu süt içeceğiz. Ve ne güzel olur. Polis. Arkadaşlar ne güzel olur değil mi lan? Hızlı ol be, hızlı ol. Lan o ne? O ne? Sandık baba baba. Ne çıktı? Onun içinden çıktı. Onun içinden ne çıktı biliyor musunuz? Tabii ki de ne çıktı? Bu çıktı. Funk. Bir de bu çıktı. Funk. Ne oluyor lan? Merhaba. Funk. Dur ben oyun sesini açayım. Şimdi duyabilirsiniz. Öyle diyor. Koş. Koş. Asansör değil. Heh. Bak. Bakın. Bak. Bak. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar. Capitalus. Capitalus. Durun bekle. Ben çekeyim. Patronsun. Kaydet kaydet de tamam resim fotoğraflarımı gönderdim. Hay. Fight. Hey. Burayı. Seninle aşık oldum. Al sana. Al sana çiçek. Heh. Bak çiçek niye tutuyorum ben? Heh. Okey. Alın size çiçek. Çiçek. Vay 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 vay. Ah, hayır. Hayır. Ve ayırmış sonra taklatmaya gelmektedir. Ve boom. Vay canına çok yakında. Güzel. Güzel. Refleksler. Kardeşim görünüşe göre o lazerle sana dokunmayacağım ama belki kraliçe Beatrice seni sakinleştirebilir. Kraliçe! Geldi kraliçe. Şşt, buraya gel. Foink! Foink! Lan dikenler değme. Iy, kusuyor. Iy, ıy, ıy, ıy. Mor bana atıyor. Oy iyi oldu. Anne! Öl. Nasıl öldü öldü ben?
Fine. Celik Ahmet. Sonra ev... Dur abi sakin ol. Sana, sana bir şey diyeceğim. Ee, seninle birlikte eve gideceğiz. Evde Çayırtepe'ye gideceğiz. Arabamızı alacağız. Sonra, sonra Çayırtepe'de birazcık mağazaya gezeceğiz. Ve Çayırtepe'de birazcık kum kale kum yiyeceğiz. Bir de balık yiyeceğiz. Bir de köfte. Bir de çikolata. Bir de chocolate. Bir de Celik Ahmet'i de çağıralım. Artık çık. Bare'nin erkek kardeşi. Artık kaçamazsın lan. Ay lan polisi yakalayamazsın. Pislik morali. Aa, ve son yanımıza Tweety geliyor. Büyük bir büyük bir sar, büyük bir sırt çantalı için ayarlanmış. Oh. Hayır, hayır, hayır. Hayır, çok yanlış gitti. Oh. Altın Tweety'miz. Lan rüzgar sesi geliyor. Koş. Tweety koş. Tweety koş. Vaa! Ne Tweety'yi döversiniz? Dövemezsiniz Tweety'yi. Tweety, Tweety demirden oluşmuştur. Ödüm patladı lan. Tweety de çok yavaş gidiyor. Tweety. Hayır! Hayır! Ben tekrar geliyorum. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Niye ben buradayım? Heh. Okey. Okey. Okey, okey, okey. Hadi atla lan. Atla lan. Lan hadi be. Şarjım bitecek be. Tablet şarjı bitecek be. iPhone'un şarjı bitecek be. Hı, ya yine mi ya ıskalamadım. Arı. Arı. Uh. Ay ters oldu, bekle. Bekle. Dur. Heh. Dur olmadı lan. Ben de heh böyle olsun. Dur. İşte doğru. Lan. Lan. Şşt, Tweety. Tweety. Lan. Tweety. Tweety. Tweety ben yana döndüm de. Bana yardım edin. Bana yardım edin. Tweety. Ben ya neyse be. Neyse be.
Akıllı Tweety. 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 Göz, Tweety niye gözleri e, gömlekten oluşmuş? Yalnız iğnemi sokamazsın. Dur. Ya niye biz? Ya niye biz böyle? Niye niye kaplumbağalar mor bal içti? Allah sizi belanızı versin. Niye içiyorsunuz o mor balı? Sihirli ya. Onu içmeyiniz. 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 Uyarı uyarı. Dark Web'ten gelen haber sistemi. Şşt, bugün kahvaltı yiyeceğiz. Ha, mor bayı. Tamam papi. Papi. Hayır. Hayır. Fight. Arkadaşlar eskiden böyle ses gelmiyordu. Bunu düzeltmişler. Ay. Kıt kıt. Şşt. Morayı niye bu kadar büyüksün? Hı. Hı. Pat lan düş. Ben her zaman böyle. <laughs> Tweety. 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 Şimdi burada düşebilir. Allahu Ekber Allah. Hayır. Tweety düştü. Tweety. No, oh no Tweety. Oh no Tweety. Niye o topu attığımda kafayı sallıyor? Gel bakalım. Git. Ya dur. Lan. Ve kovan bitiyor. Hayır. Zın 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 da ve pa. Dünyamız patladı. Oh no. Aha, mutlu kraliçe. Vay! Hayır. Ya orada değilim. Lan sen, sen götünü çakacağım ve arkadaşlarıma atacağım. O da kızsın. Arkadaşlar. Bu da bu da götü. <laughs> Şşt, buradayım. Şşt, buradayım. Bunu öldürürüz. Geç. Ve ne oluyor?
Dıt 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 dı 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 dıt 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 dı dı dıt dı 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 dıt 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 dı dı dıt dı dı dıt dıt dıt. Bye bye. Ya niye hemen bitti bu ya? Ya nasıl biter ya? Dur size müzik açayım. Tekrar müzik. Kapat. Parti. Parti. Dıt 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 dı dı dıt dı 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 dıt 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 dı dı dıt dı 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 dı. Kralını kurtardığınız için teşekkürler. Sizin için harika bir parti düzenledim. İyi eğlenceler. Evet, iyi eğlenceler. Dur, o Tristop ne diyor? Koş ada. Lan Allah belanı. Ne o söylüyor? Parti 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 parti. <laughs> Lan ne diyorsun sen? Bu Tristop. Ben kendime şey... Ya niye bu yapıtasını vermiyorsun ya? Penguen. Burada ne kadar? Burada ne kar? De buz var, su sıvı. Çay. Ah! Ah! Dı. Fully fully fully. Lan. Backrooms. Backrooms Parti mi? Backrooms Parti mi? Lan burada da ördek var. Ben hiç görmedim ki. Ne harika bir manzara. Evet, ne kadar bir manzara. Ya şu sesi çıkartma kraliçem ya.
Şu normal arı ne diyor? İnsan arı, arı. İnsanların incitlerim için çok üzgünüm. Biz, biz sadece emirleri uyguluyorduk. Uyguluyor. Ne? Uyguluyorduk. Lan ne diyor? Dızızı değil. Sen okumayı mı bilmiyorsun? Kristo. Şurada bir açıkmıştım. Ya, ya siz bunu açmıyorsunuz pislikler. <gasps> Arkadaşlar. Dur. Bir, bir Backrooms'a gidelim. Orada da parti vardır. Geri düşer düşmez. Saldır bey bırakın. Heh. Hadi Backrooms. Hayır. Backrooms gelişmiyor. Tekrar. Huya. İnşallah Backrooms'ta da parti vardır. Lan hadi. Hay. Hay. Fight. Fight. Hadi. Hadi. Lan. Hayır. Hayır. Ya neyse, bu video da bu kadar olsun. Beğendiyseniz abone olun. Beğendiyseniz abone olun. Bak abone olmazsanız size evimde çiğ köfte yedirtmem he. Abone olmazsanız benim evimde hamam böceği yeri, yeriz sizinle birlikte bile. Like atarsanız çiğ köfte yer.